Bak bu çok iyi olmuş mesela. Bunu Ferit izletti bana dün. Yarıldım. Size de izleteyim.
Kedirenin intikamını almalıyım. Sersem!
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Altıma sıçtım yemin ederim.
Abi çok kötü korkuyor ama ya.
Ben de değilim.
Roga.
Neyse bu oyunda
Beyler Roga. Bir de konuştuktan sonra bana bakıyor böyle masum masum. Otur. Aferin. Yat. Aferin. Kesin dur. Bu işte geliştirilecek. Yani.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hörmacısının çıkışını yaptı.
Bu arada geçmişinde e-spor ile uğraşan Ferit Karakaya, Hecarim bilgisi sayesinde atlarla arası iyi olmakla beraber.
Psikologsepeti.com.
Efe.
Efendim Esra?
Şey yetkisi yetmiyormuş Ahmet'in, mecbur sen yapacaksın. Subcount'u.
Ahmet'in nasıl yetkisi yetmiyor ya? Moderatör, editör. Daha ne veriliyor ki? Bir şey verilmiyor ki.
Mobot'tan mı moderatör?
9 ay güncellendi. Şaka gözlüklü Uygaç az sonra gelir. Hadi buyur amına koyayım.
Güncellendi.
Güncellendi.
Oy.
Açık öğretim psikoloji, evet.
Tam sikime layık.
Biri de B'de, biri de B'de. Biri B site'da.
Amına koyayım. Burada. Olan. Ay ne yaptım? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ay ne yaptım?
Ay ne yaptım? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Artık mama ver. Kolonya falan mı dökeyim patilerine?
<laughs> Bıtıcın mizaj.
Mama ver. Kolonya falan mı dökeyim patilerine? Bak al oğlum. Aa, amına koyduğum seni. Bak nasıl zıplıyorsun hemen. Kesin zıpla. İşte böyle. Orospu çocuğu Zeki Müren. Yani o anlamda değil. Orospu çocuğu Zeki Müren. Yani o anlamda değil. Nick'li arkadaşımıza.
Yerliler geldi.
Aa, oğlum kaçın. Nerede?
Önümde.
Halüsinasyon görüyorsun sen.
Halüsinasyon görüyor. <laughs> Bayıldı.
Has siktir kor yaptı.
Allah aşkına odun verin bana.
Kanka.
Elim yanıyor. Elim yanıyor.
At yere at, eli yanıyor amına koyayım. Kanka beni kaldır, beni kaldır. Çağrı <laughs> ne yapıyorsun Çağrı?
Ya Çağrı şurada bir bak. Şu fight'ı bir izleyin ya. Şu fight'ı bir izleyin ya.
Aşkına odun verin bana. Elim yanıyor. Elim yanıyor.
At yere at, eli yanıyor amına koyayım. Kanka beni kaldır, beni kaldır. Çağrı <laughs> ne yapıyorsun Çağrı? Kaldır beni kanka. Efe oyala, Efe oyala. Ananı avradını sikeyim.
Ferit yıkamadan yiyorsun diye var ya. Abi onların hepsini yıkaman lazım.
Ya başladık gene amına koyayım.
Çok iyi edit gerçekten. Vallahi çok iyi edit. Ellerine sağlık.
Yönetime bir tane klip attım abi Ferit abinin.
Nerede?
Yönetimde.
Nerede? Yönetimde. Yönetime attıysan yönetimdedir tabii. Ferit kendini bu arada Ghost of Tsushima'ya fena kaptırmış.